Değerli dostlar, bugün müzisyen arkadaşlarla biraz sohbet edelim, bilgi paylaşalım. Sizden gelen soruları değerlendirerek ne konuşacağımı düzenliyorum. Çok gelen soru, bir kabinin içerisinde bir kulem var. Kulenin içerisinde iki hoparlör var. Birisi işte A marka, birisi B marka. Olmaz, net. Geçtik. Kulem var, ikinci konu. Bunun içerisinde ikisi de A marka. Tamam. Bir kulem daha var, iki kule ya. Bu kulemin içerisinde de ikisi de B marka. Olmaz, net. Kulağını bozar. Detone yapar. Şimdi yine o soruları toparlayarak kısa tutmaya çalışıyorum. Uzun videoları izlemiyorsunuz. <clears throat> Bir kulem var, bir kule de burada var. İkisinde de A marka var. Tamam. Yalnız hazır bir devre aldım, taktım. Evet, olur mu? Olmaz. Olmaz. Buna net demedim. Niye demedim? Tutmuştur belki frekansları, o hoparlörünü. Bir ihtimal var. İşte idare etmişsindir. Hatta beğenmişsindir. Ama hep söylüyorum. Devre hoparlöre göre ve tweeter'e göre özel yapılması gerekir. Ama ben özel yapıyorum deyip de sallayanlar varsa, yapmayanları tenzih ederim. Ben özel yapıyorum deyip de adamın parasını alan varsa bunu da yanlış yapıyor, onu da söyleyeyim. Yani devre doğru yapılmalı. Hoparlöre göre yapılmalı. Hoparlörün RMS değeri nedir? Pik değeri nedir? Okuma bantları, okuma frekanslar aralığı nedir? Bütün bunlar dikkate alınır ve devre ona göre yapılır. Şimdi <clears throat> her hoparlöre her tweeter olur mu? Olmaz. Temizleyemezsin. Yani hoparlörün okuduğu frekansları dikkate alarak tweeter seçilir. Şunu diyemiyorum, şu markaya şu tweeter'i, şu markaya şu tweeter'i kullanın da diyemiyorum. O markaya o tweeter'i kullanırsın, devren doğru değildir, yine olmuyor. Yani geniş bir konu arkadaşlar. Size yardımcı olmaya çalışıyorum, bilgi vermeye çalışıyorum ama doğru bilgileri de alasınız diye seçmeye çalışıyorum şeyleri, izahları. Diyor ki bir cihaza kaç hoparlör bağlayabilirim? Herhangi bir küp model ya da yatık model cihazınız var. Herhangi bir cihaz. 2 çarpı ise işte 2 çarpı 1000, 2 çarpı 700, 2 çarpı 500 neyse. 2 çarpı ise cihazınız 4 hoparlör bağlarsın. 2 sağa, 2 sola bağlarsın paralel olarak.
Bunun dışında bağlamamalısın. Benim cihazım var 2 ohm'da çalışıyor. Yok, çalıştırma. Sen 4 ohm'un altına inme. Benim sana tavsiyem. Peki diyor ki benim bir cihazım var. 2 çarpı ne diyelim? 2 çarpı 1000 watt diyelim. Ama diyor çıkış soketi 2 tane diyor. Tamam. Ben buna 4 hoparlörü diyor. Nasıl bağlarım diyor. Bir hoparlörden diğerine atlasam olur mu diyor. Tabii ki olur. Tek çıkıştan birinci hoparlörü alırsın. Birinci hoparlörden de ikinci hoparlöre ara kablosuyla atlama alırsın. Sonuçta o bir elin parmağı gibi bileğe bağlı. Sonuçta o tek çıkışa bağlı olduğu için 4 ohm'a indirir. Her birisi 8 ohm hoparlörün, öyle düşün. Cihazın rahat çalışır. Ama şu yanlışı yapıyorsunuz. Ben diyor cihazdan almadım, çıkışa bir yük olmaz diyor. 4 tane bu tarafa taksam 4 de bu tarafa olur mu diyor. Olmaz diyorum. Ama diyor cihazdan almadım hocam, hoparlörden atladım diyor. Nereden atlarsan atla. Sonuçta sen bir cihazın tek çıkışına 4 hoparlör yüklemiş olursun ki bu olmaz. Hangi mikrofonu kullanalım diyorsunuz. Cihaza göre değişiyor. A marka cihazda başka bir mikrofon tutarken bir başka markada diğer mikrofon daha iyi tutabiliyor. Bir de insanın sesiyle alakalı. Senin ses tonun nasıl? Ses desibelin düşük mü? Kalın sesle misin? İnce sesle misin? Bu her kişiye göre değişir. Eğer öyle olmasaydı herkes dünyada tek mikrofon alırdı ve işi götürürdü. Öyle olmuyor. Her cihazda mikrofon farklı olabiliyor. İnsanın sesine göre de mikrofon çeşitleri değişebiliyor. Ancak şu kadarını söyleyebilirim. Diğer bir videomda da işledim. Kardiyoid mikrofonlar biraz sağır mikrofonlardır. Onun nedenlerini de anlattım. Tekrara düşmek istemiyorum. Bazı ses grubunda, bazı insan seslerinde kardiyoid mikrofon kullanmamanız gerekiyor. Çok düşük sesi olan arkadaşlarda kardiyoid mikrofon biraz sağır kalır, yetersiz kalabilir. Kardiyoida kötü falan dediğimi düşünmeyin sakın ha. Ben sadece şu an alacağınız sesleri söylüyorum. Kardiyoidinde çok kaliteli mikrofonlar var. Kardiyo kalitelidir, ona itirazımız yok. Ama ses şeyleri düşüktür. Açıları falan var, onlara girmeyelim. Şimdi ayar konusunda ben hep söylüyorum. Ayarları 0 desibel kuralına uyun. Uymazsanız ya hoparlörü yakarsınız ya kirli ses alırsınız diyorum. İzlemeyen arkadaşlar varsa buradan hatırlatıyorum. Benim videolarımda 0 desibel kuralı diye bu başlıkla bir videom var. Onu izlemenizi öneririm. 0 desibele uyun. Ben 0 desibel kuralına uydum. Eskiden V equalizer yapıyordum diyenler var. Şimdi diyor 0 desibel kuralında sanki diyor kulağım biraz daha diyor değişti diyor. Ama diyor böyle çok iyiymiş diyor. Evet.
V yapacağın yer müzikte değil de konuşmada ya da bazı durumlarda yapılabilir. Kısık seslerde falan. Ama sen açık alanda bir sokak düğünü, mahalle düğünü, köy düğünü yapıyorsun. Oralarda sesi açıyorsun zaten. Açtığında senin 0 desibel kuralına uyman gerekiyor arkadaşım. Bu da net. Hangi efekti kullanalım <laughs> diyor. Ya o kişinin tercihi, ne kullanırsan kullanırsın ama çok az reverb, çok böyle rahatsız edici olmayacak derecede tekrar, yani delay, eko dediğimiz durumu değerlendirebilirsin, kullanabilirsin ama efekt dediğimiz reverbi ve ekoyu çok fazla verirsen sesi dağıtır, yayar. Belki bazı hataları gizleyebilir ama seni yorar. Çok fazla efekt iyi değildir. Şimdi yine sizden gelen soruları kafamda canlandırarak soruyorum. Bir kanala diyor iki mikrofon girsem olur mu? Birini mix, birini line olmaz. Net. Her kanala bir mikrofon gireceksin. Efendim benim diyor cihazım var, çok cızırtı yapıyor diyor. Topraklamanı ver bir. Mutlaka yere toprak ver. Binadan aldığın toprak ayrı bir şey. O konuda çok uzun. Bina yeni de olsa, toprak doğru da olsa sen yere cihazın dış şasesinden toprak zemine bir kabloyla, bir çiviyle basitçe verme imkanın var da yere verirsen iyi olur. Ama kesmedi bununla diyorsunuz ya, kablolarında sorun vardır. Yeni kablo aldın ama ne aldığını bilmiyorum. Oksijeni alınmış kaliteli kablo mu aldın acaba? Yoksa gittin ucuz diye ya da bu kalınmış diye bir kablo aldın. Dışı kalın, içinin ne olduğunu bilmiyoruz. İçi bakır olmalı, oranları var, oksijen alınmış olmalı, sıkı sarım olmalı. Bir sürü şey var onun arkadaşlar. Ona girmeyelim şimdi, konumuz çok uzar. Kaliteli kablo kullanın demem yeterlidir. Cızırtı soketten olur mu diye soranlar var. Cızırtı soketten olduğuna şimdiye kadar ben pek tanık olmadım. Ama tabii ki de kaliteli marka soketler kullanırsanız uzun vadede ne zaman aldığınızı unutursunuz. Size çok ekonomik bir maliyet çıkmış olur ve uzun yıllar kullanırsınız. O ucuz aldığınız soketlerin tepesi çıkıyor. Ya da işte kanon soketse bir ucu kırılıyor falan. Onları pek kullanmanızı öneririm ama soketten cızırtı olma ihtimali çok zayıftır. Nasıl olur? Soketin bir bacağı boşanmıştır falan içeriden, bu olabilir ama bunun dışında soketten kaynaklı cızırtı olmaz. Cızırtının sebebi ya kablondandır, ya ayarlarındandır ya da bağlama kullanıyorsunuz ya, manyetiklerden de bunu yapar. Manyetiklere de topraklama verdirmeyin. Birçoğunuz biliyor bu konuyu arkadaşlar. Ben zaten bilmeyenlere anlatıyorum.
Şimdi arkadaşlar, kurulumu nasıl yapalım dediniz. Ben onu videolarda anlattım. Ses sistemi nasıl kurulur? Dedim ki ters ay gibi, ters hilal gibi düşünün. İçten dışa doğru kurulur falan dedim bunu. Tekrara düşmeyeceğim, yeniden, yeniden söylüyorum. Hangi cihazı kullanalım? Ben size buradan şu cihazı kullanın diyemem. Ama kullanmanızı önereceğimiz cihazlar bellidir. Nedir o? Marka. Net. Ya falan cihazın replikası varmış hocam. Replika ne? Çakma. Türkçesi çakma. Sahte. Ben sahte demek. Peki bunu kullanalım mı? Kullanmayın. Falan arkadaş almış uzun zamandır, çok da iyi kullanıyor. Ucuz diye almıştır. Kullanırsın. Ucuz. Alırsın, kullanırsın. Servisi var mı? Yok. Garantisi var mı? Yok. Hatta faturası var mı? O da yok. Yedek parçası var mı? Yok, kusura bakma, o da yok. Ne diye alıyorsun kardeşim yani, ucuz diye alıyorsun da yani. Ama benziyor işte orijinaline. Eline mi sarılayım alma diye. Sen bilirsin. Ben olsam almam. Ucuzsa ucuz. İmkanım yok diyebilirsin. Ona da saygı duyarım. İmkanı yoktur adamın. Ne yapsın yani, alıyordur. Ama o zaman da çakma cihaz alacağına markalaşmış ama daha ucuz olanlar var. Yine onu tavsiye ederim. Hiç olmazsa bir sorun yaşadığında arkasında bir firması var, distribütörü var, garantisi var. Efendim yedek parça sorunun yok. Yine onu tavsiye ederim. Aldım memnunum diyenler varsa güle güle kullan derim. Ayar konusu her cihazda aynı mıdır? Her cihazda aynı olur mu? 0 desibel kuralı her cihazda aynıdır. Küp modelmiş, yatık modelmiş, kural kuraldır. Hepsinde uygulanır. Ancak bazı küp modellerde işte o lambalardan pik seviyesini göremediğiniz, PFL düğmesi olmayanlar var. Onlarda da işte yine çeşitli tekniklerle 0 desibele uyulur. Onu da yine videolarda anlattım. Yine tekrara düşmemek adına detaya girmiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi marka soruyorsunuz sık sık, onu veremeyeceğim. Hoparlör konusuna gelelim. Hoparlörlerde kule yaptırdım diyor. Tamam. Alttaki bas, ortadaki diyor mid ses veriyor. Üstte diyor tweeter'ı var diyor. Kule diyor. Kule değil ki kardeşim. Üç yollu mantığıyla yapılmış kule tipinde. O zaman madem ortaya mid verecektin, 15 inç hoparlörü niye telef ettin ki? Oraya bir tane 10 inç, 8 inç kullanabilirdin. Mid olurdu. 15 inç hoparlörü telef etmesin. Kule isteyen adam niye istiyor? Alt frekansları daha iyi alayım, gücü daha açığa çıkarayım diye adam geliyor senden kule alıyor. Sen de kule tipine getirmişsin, ortaya mid vermişsin. Bu işi yapan arkadaş. Yani Adam para veriyor kule alıyorum diye. Sen kuleyi üç yollu mantığıyla yaptığın zaman ha şu var, onu da düzelt. Adama demişsin ki bu üç yollu mantığında kardeşim alttaki bas, ortadaki mid çalışıyor demişsin. Adam da kabul etmiştir, ona saygı duyarım. Yanlış anlaşılmasın. O imal eden arkadaşları da pek şey yapmayalım yani şimdi. Zan altında bırakmayalım. Adamlar iş yapıyor. Size de söylüyor bunun durumu şu diye. Almışsanız adamı suçlamayın. Ben diyorum ki kulede üç yollu mantığı yapılır mı? Yapılabilir ama 15 inçi telef etmene gerek yok diyorum. Daha düşüyor. Ha, kule yaptım ben bozulmasın diye kullandım 15 inç estetiği bozulmadı. O da olabilir ama ben kulede şeyden yanayım. İki tane 15 inç kullanmışsan ikisinin de ben normal çalışmasından yanayım. Şimdi şey soruyorsunuz işte aktif mi pasif mi? Bunu yine bir videoda anlattım. Arkadaşlar doğru toplanmış bir pasif kaliteli sonuç verir. Sıkıntı yok. Markalaşmış, doğru toplanmış bir aktif kaliteli sonuç verir. Orada da sıkıntı yok. Ama siz aktifi dinledim, çok kaliteli bir pasif yaptırmıştım, iyi değil dediğinizde o pasifi yapan arkadaş doğru yapmamış derim. Ya tweeter'ın doğru değil, ya crossover'ın doğru değil, ya kabin litren doğru değil, bir şeyler yanlış gidiyor. Ya hoparlörün kalitesiz, onu bilmiyorum. Eğer doğru toplanırsa aktif ya da pasif kullanmanız çok önemli değil. Sadece aktif pahalıya mal olur, pasif ucuza mal olur. Aktif uzun vadede pahalıya mal olur, pasif ucuza mal olur. Aktifin en küçük arızası pahalıya mal olur, pasifin arızası daha kısa sürede daha ucuza mal olur. Bunu da kafanızın bir kenarında tutun derim. Çok geniş bir konu. Müzisyen arkadaşlar, elektrik kablomuz nasıl olmalı? Çok uzatmayın. Çok uzatacaksanız elektrik kablosunu kalın kalibreli kablolar kullanın ve bakır oranı yüksek olsun. Alüminyum telin üzerine bakır kaplamışlar, bakır suyuna batırmışlarsa artık o kabloları kullanmayın. Kaliteli kablolar kullanın. Yani kabloyu sor. Regülatör kullanalım mı? Regülatör konusunda anlattım bir videoda izleyin derim. Konumuz uzun ama zamanımız çok kısa. Dediğim gibi uzun videolar çok izlenmediğini düşünüyorum. Aslında bilgiye ihtiyacı olan izler ama ben bu konuyu biliyorum diyene de zorla izletemeyiz. Peki arkadaşlar, bu konularla ilgili bütün detayları, aklımıza gelen sorulardan hatırladığımız bütün detayları anlatmaya, sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Bir başka konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.